Kalkmıyor mu bunlar hala? Biri işsiz, biri yaz tatilinde diye böyle ölene kadar yatılacak mı bu evde?
Şey, Salih, e, Metin...
Ne olmuş Metin'e?
Herkese günaydın.
Oo, nereden geliyorsun sen?
Arkadaşlarıyla biraz takılmışlar işte Salih.
Tüh, şu haline bak. Bir kibrit çaksan tutuşacak. Leş gibi içki kokuyorsun.
Baba, baba gözünü seveyim sonra konuşalım. Şimdi çok kötüyüm.
Komiserim günaydın.
Ne komiseri be Efe? Bizim komiserliğimiz mi kalmış artık?
Ya bu ne hal ya? Daha yeni toparladık seni, yine dağıtmışsın kendini, ne oluyor?
Gönül gidiyor Efe. Anladın mı? Gönül gidiyor.
Taktı kafayı, illa gidecek değil mi? Da sen nereden geliyorsun bu saatte? Nereden biliyorsun yani?
Ya saatin ne önemi var ki ya? Benim işim gitmiş, gönül gitmiş. Ne önemi var ki saatin falan?
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Şu Urla'da bir an geçmiyor ki biri balatayı sıyırmasın. Bir acayiplik, bir ucubelik. Ne oluyor ya?
Ne olmuş oğlum, ne diyor abin?
Gönül kafayı takmış gidiyormuş anne.
Ne?
Ya. Ama sen daha dur. Benim ona iki çift lafım var. Onları da edeyim bakayım Ozan gidebiliyor mu?
Efe?
Gönül?
Bu ne böyle alacaklı gibi güm güm güm? Bu sefer derdin ne?
Merak etme, gül falan getirmedim ya. Silahsızım. Girebilir miyim? Konuşmamız lazım. Ya sen ne inatçı çıktın Gönül ya? Ya bütün herkes sana kal diyor, sen gideceğim diye tutturdun.
Efe, bana şu gönül gönül demeyi keser misin artık? Ya ben senin öğretmeninim. Kaç kere söyleyeceğim bunu sana?
Peki Gönül hocam. Ne oldu? Böyle deyince gitmeyecek misin yani ha? Cevap yok. Ne oldu? Ya bu saatten sonra ben sana ha Gönül demişim ha Gönül hocam demişim. Ne değişecek?
Bu en azından bana hala saygı duyduğunu gösterir. Tamam, okul kapanmış olabilir ama ben hala senin büyüğünüm Efe.
Ya tek sorun da bu zaten değil mi? Ha? Gönül büyüktür Efe'den. Peki Efe? Sen Efe hep böyle mi kalacak zannediyorsun ha? Efe hiç büyümeyecek mi? Hep on sekiz yaşında mı kalacak?
Peki sen ne istiyorsun Efe? Ya Urla'da oturup senin büyümeni mi beklemeliyim? İstediğin bu mu?
Ya sen şunu açık açık söylesene ya. Sen yaşına başına bakmadan, utanmadan, korkmadan seni seviyorum dedin. Bense şu yaşımdayım ama hiç böyle bir şey cesaretim yok. O yüzden kaçıyorum desene ya.
Ne yani? Ben şimdi senin sınav sabahı bana söylediklerin yüzünden mi gidiyorum zannediyorsun?
Ya aynen. Tabii ki öyle ya. Ya bak Şiar gitti. Ya ben dahil bütün Urla sana tapıyor. Ya başka ne gerekçen olabilir ki?
Bak Efe'cim, senin yaşındayken aynı ben de senin gibiydim. Ya dünya kendi etrafımda dönüyor zannediyordum. Ama gerçekler öyle değil. Ya bütün bunların seninle hiçbir ilgisi yok.
Anlaşıldı. Tamam. O zaman abim.
Abin?
Abim tabii ya. Ya o koca kafalı da sana aşık olduğu için gitmiyor musun? Ne oldu? Niye sustun? Çünkü doğru değil mi?
Yok artık. Abin de mi?
Ya ben niye böyle haberin yokmuş gibi davranıyorsun ki?
Çünkü yani gerçekten böyle bir şeyden haberim yok. Çünkü Metin böyle bir şey söylemedi bana.
Söylemez tabii ya. Bak onu da ben söylüyorum. Ya aranızda en küçük gördüğünüz benim ama en olgununuz da benim.
Ya Efe saçmalıyorsun artık ama keser misin? Nereden çıkarıyorsun bunları?
Peki o zaman niçin benim abim senin etrafında fırfır dönüyor? Ha? Niçin cep telefonunda gizli gizli senin çekilmiş fotoğrafın var? Ha? Peki ya annem? O niye sana devamlı gelinim olur musun muamelesi yapıyor? Ha? Kusura bakmayın Gülün hocam ama sizin jeton biraz köşeli galiba. Çünkü zor düşüyor.
Peki. Bunları bildiğim çok iyi oldu Efeciğim. Demek ki şu anda ben iki kardeşin arasına girmiş, öyle herkes ayartan bir kadınım.
Ya bu ne demek şimdi ya?
Bu şartlar altında artık burada bir gün bile kalamam demek Efe. Bana niye gidiyorsun diye sorup duruyordun. Al işte bak cevabı çıktı ortaya. Zaten biletimi ayırtmıştım. Şimdi daha da erken alıp en kısa zamanda gidiyorum buradan.
Öyle mi? Tamam git o zaman. Ama şunu bil ki sen buradan gittiğin zaman ben de evi ocağı terk edip peşinden gelirim.
Saçmalama, sen nereye gideceksin ki bu yaşta?
Sen beni hiç merak etme hocam ya. Zaten bir aya kadar sınav sonuçları geldi mi babam kapının önüne koyacak ya.
Of Efe, of! Çok kötü geçti değil mi sınavın? Biliyordum.
Boş ver hocam ya. Olan oldu zaten. Hem zaten burada kalıp gerçeklerle mücadele etmektense kaçmak daha olgunca bir hareketse ben de kaçarım.
Hepsi benim yüzümden. Yani sana o sabah öyle davrandım diye.
Sen elinden geleni yaptın ya. Sen... Sen içinden geleni yaptın. Ben... Ben sana öyle aşığım ki hiçbir şey için seni suçlayamam. Ama sen... Sen madem gidiyorsun, ben de gidecek başka bir yer bulurum.
Ya Efe! Efe dur diyorum. Bak hiçbir yere gitmeyeceksin, tamam mı? Sakın. Duydun mu beni?
Bak şimdi git de görelim bakalım.
Abicim sana ne ki Gönül Hoca'dan ya? Kadın gitmek istiyorsa gider. Hem sana niye haber veriyormuşum?
Oğlum babamın otobüs firması var diye bana ukalalık yapma. Bak eski günlerin hatırına demem zıplarım ha. E bak daha Denizlerin evinde kırdığım pikabı unutmadık ha. Kimseye de söylemedim.
Ha bir de tehdit yani ha.
Ya ne tehdidi birader? kırk yılın başı bir işimiz düştü ya.
İyi tamam tamam. Yalnız bileti bizden almazsa elimden bir şey gelmez, haberin olsun.
Tamam be abi biliyoruz. Bugün kafaladığım altıncı firmasın zaten. Biz de diploma aldık oğlum yani. Şş, o zaman Cimcim bugünkü görevini kabul etmiş durumdasın, tamam mı? Gönül Hoca bileti kestiği an bana haber veriyorsun. Kapış?
Kapış.
Güzel. Hadi bu kardeşin kendini üç saniye içinde imha eder.
Geldim baba.
On beş dakika önce burada olsanız yeterli.
Aa hocam.
Yunus, sen burada mı çalışıyorsun?
Evet hocam.
Alo Yunus, bir haber mi var ya?
Abi Gönül Hoca geldi aldı biletini. Pazar günü gidiyor.
Eyvallah, sağ ol.
Efe, ne oldu? Kötü bir haber mi?
Yok be kuzu. Oğlum beni kızdırıyorsunuz mızdırıyorsunuz ama canımsınız siz benim ya. Gelin bir kaynaşalım ha hadi. Ya bak bir daha beni bulamazsınız, bu fırsatı kaçırdım diye çok üzülürsünüz ha. Gelin ya. Ha? Ha şöyle. Hani bir gün ben aranızda olmazsam komik bir Efe vardı der. Beni hiç unutmazsınız değil mi? Ha?
Oğlum o ne biçim söz? Nereden çıktı şimdi bu?
Öyle birader ya. Hani kızdırırdık, mızdırırdık. Biz onunla hep dalga geçerdik ama o hayatı dalgaya alırdı. Çok güzel adamdı. Dersiniz değil mi?
Ya sus be deli. Beni de ağlatacaksın şimdi.
Lan, lan çok seviyorum lan sizi. Vallahi canımsınız benim ha.
Ya.